Bu Ayşe Hanım. Ayşe Hanım evinin balkonunu özenerek dizayn etti. Tam balkonunun keyfini sürecekken o da ne? Bir anda yağmur yağmaya başladı. Balkonundaki eşyalar ve çamaşırlar sırılsıklam oldu. Haliyle Ayşe Hanım'ın da bu duruma çok morali bozuldu. Üzgün üzgün düşünürken aklına komşusu Necla Hanım'ın kendisine bahsettiği Akel Cam Balkon şirketi geldi. Hemen firmayı aradı. İlgiyle talepleri dinleyen Akel ekibi, Ayşe Hanım'ın randevusunu oluşturup Ayşe Hanım'ın evine gelerek çok kısa bir sürede cam balkonu döşedi. Böylece Ayşe Hanım yaz kış demeden balkonunun keyfini sürebildi. Siz de her mevsim balkonunuzun keyfini sürmek isteyenlerdenseniz hemen bizimle iletişime geçin. 0850 308 0044. www.cambalkonmalatya.com. Akel Cam Balkon. İstikrar, birikim, güven. Albert Genau yetkili bayisi.